Sabah namazı öbür namazlara göre daha zor. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifi var. Diyor ki yatsı ve sabah namazları münafıklara ağır gelir diyor. Ben bu hadisi ilk duyduğumda böyle bir korkmaya başladım. Hadi yatsı namazını kılıyorum da sabah namazına kalkmakta zorlanıyordum. Ben şimdi onu duyduğum zaman böyle bir korktum. Dedim ben münafık mıyım? Ve hemen dedim kılmam lazım. Ve sabah namazının alarmını da ben bir ara şey yaptım. Bunu seslendirdim. Ses kaydı olarak kaydettim. Alarm sesine de bu hadisi şerifi ben kendim söylüyorum. Sabah namazına, sabah ve yatsı namazına kılmayanlar münafıktır. Şimdi alarm çalınca bu ses geliyor bana. Ondan sonra bu iki üç defa dedikten sonra bir de mehter marşı açtım. Hücum marşı böyle. Onu böyle açtım. Böyle sabah namazına ben öyle kalkıyorum. Daha böyle şey olsun diye böyle feyzi olsun diye. Zaten Osmanlı'da mesela zurna sesi zaten haramdır. Bizzat şeytanın sesidir. Ama Osmanlı'da bir fetva verildi. Mehter'de o ses, yani Mehter marşında zurna sesine alimler şey vermiş, fetva vermiş. O da çok gaza getirici bir şeyi var. Yani gaza demiyorum, bu biraz şey oluyor, aşka getirici böyle bir şeyi var böyle tınısı. Şimdi sabah namazında da ben öyle kalkıyorum. Mehter marşıyla.
Maşallah.
Şimdi bunu ben çok kişiye tavsiye ettim. Bir tane bizim online dersi katılan bir çocuk vardı. Sabah namazında Mehter marşını yapmış benim gibi. Annesi bana video attı. Sabahleyin çocuk evde dedesinin bastonunu almış. Evde böyle <laughs> Mehter marşı söyleniyor böyle, hani Mehter grubu böyle sağa sola dönerek gider ya. Onun gibi böyle çocuk böyle dın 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 öyle o ritimle böyle banyoya gitmiş, abdest.